Merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle Binnur Sormagec kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta Lara kartlarımla burcunuza göre yıldıznameniz neler diyecek, ne tahminlerde, ne öngörülerde bulunacağız. Açıkça ben de merak ediyorum. Havalar o kadar sıcak ki, umarım sizin de gönülleriniz sıcaktır. Şöyle zorlu bir süreçten, evet, ülkece geçiyoruz. Ama umarım inşallah en yakın zamanda bu zorlu süreçleri aşacağız. Özellikle sokak canlarımız bu sıcakta susuz kalmasın, mamasız kalmasın. Herkesten ricam, hiçbir şey yapamazsanız da mutlaka kapılarınızın önüne bir kap mama, bir su koyun. Yaşam hakkı en kutsal bir görevdir. Arkadaşlar biliyorsunuz benim YouTube kanalım sokak canları için açılan bir kanal. Ve bunun için her hafta bir canlı yayın yapıyorum ve tüm gelirini sokak canlarıma harcıyorum. Benim sizlerden ricam, her hafta bakın burçlarınızı zor şartlarımda da olsa çekiyorum ve size sunuyorum. Sizler de ne yapıyorsunuz? Lütfen bol paylaşın. Yorum yapın. Beğeni yapın, yorum yapın, paylaşın ki daha fazla büyüyelim. Ben bütün emeğimi sizler mutlu olasınız diye veriyorum. Aynı zamanda sizler sayesinde de sokaktaki canlarımı besliyorum. Benden özel randevu alabilirsiniz. Danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Yorum ve tahminlerimden yararlanabilirsiniz. Onun için zaten özel numaram, WhatsApp attım, posta yazıyor. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ama şunu unutmadan söyleyeyim. Şimdi bir burcunuzu dinliyorsunuz. Aa, bu beni tutmadı veya çok tuttu gibi gibi. Biliyorsanız yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinleyince o hafta o 3 grubu dinlediğinizde aslında haftanın Neler yapması, o hafta neler yapmanız gerektiğini aslında ayrıntılar bunun üçünün içinde gizli. Benden size tüyo. Onun için Güneş burcunuzu, Ay burcunuzu ve yükselen burcunuzu dinlediğinizde bakın kaliteniz nasıl değişecek, yaşam kaliteniz ve özellikle renklerin diline mutlaka güvenin. Her burcun haftalık bir astrolojik rengi vardır. Yani konum değiştikçe, yükselenler değiştikçe renkler de değişir. Ve o renkler hangi burcu olumlu yönde etkiler, onları ben aslında size her hafta sunuyorum. Bunun için renklerinize mutlaka özen gösterin. Evet sevgili dostlarım, koçlar, yükselen koçlarla başlıyoruz. Haydi bakalım. Lara kartlarım bu hafta sizlere burcunuza göre ne tahminde bulunacak? Bakalım yorumlarımız ne olacak sevgili koçlara? Evet koçlar, bu hafta olumsuz insanlarla uğraşıyorsunuz. Kafanızı çok takmışsınız. Adeta kafanızda oklar çıkıyor. Her bir çevrenizde, etrafınızda bin bir tane yalan, dolan, dümente, dedikodu duyuyorsunuz. Bu arada işinizle ilgili güçlenmek istiyorsunuz ama içinizde sindirilmiş bir korku var. Aşk yaşamınız oldukça hiç olmadığı kadar düşük bir performansta ve siz de bununla ilgili fevri çıkışlar asla yapmayın. Zaman içinde bunlar hepsi düzelir. Sağlığınıza özen gösterin yeter. Sağlığınızda bir sıkıntı, bir problem görünmese de ama bu kadar stres hiç de size göre değil. Bence dikkatli olun diyorum sevgili koçlara. Ve renklerden taba. Evet, taba rengi bu hafta sizlere çok fazla rahatlama verecek. Sizin daha böyle ciddi, sözünün eri kişi olduğunuzu karşı tarafa yansıtacak. Tabadan asla bu hafta vazgeçmeyin diyorum. Sıra geldi boğalara. Boğalar, yükselen boğalar. Haydi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre neler söyleyecek? Ne tahminlerde bulunacağız? Bakalım neler yapacağız. Evet sevgili boğalar.
Boğalar bu hafta karşı cinsle müthiş ve güzel bir anlaşmanız söz konusu. İşinizle ilgili bir yenilenme, bir yeni kapı açma ve hayatınızda olmadığı kadar bütün pişmanlıkları bir kenara bırakıp kendinizi yenilemenin keyfini yaşayacaksınız. Ve bu keyif gerçekten sizin hem işinize hem aşkınıza yansıyacak. Sağlık açısından oldukça güçlü bir dönemdesiniz. Oldukça. Ama ara sıra böyle dişinizle veya çenenizle ilgili bir problemden hayıflanıyor olabilirsiniz. Bence en doğru yol doktorunuza başvurmakta yarar var diyorum. Genel hatlarıyla bakıldığında mutlu, yarına pozitif bakan, kendiyle ilgili öz eleştiri yapıp kendiyle barışan boğaları görüyoruz. Evet sevgili boğalar, bu hafta beyaz, evet yalın, net ve dürüst olduğunuzu beyazla kendinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Sıra geldi ikizlere. İkizler, yükselen ikizler. Haydi bakalım Lara kartlarım burcunuza göre ne yorum yapacak, ne tahminde bulunacak. Evet. Sevgili ikizler, geçtiğimiz haftadaki negatif enerjiyi kaldırıp attınız üzerinizden. Ve artık oh diyorsunuz, ben aydınlığa çıktım. İşime, gücüme, her şeye dört elle sarılıyorum ve mutluluğun, huzurun anahtarını buldum ve kapımı açıyorum. Bu olumlamalarla hal böyleyken gerçekten işinizde çok büyük başarı elde ediyorsunuz. Aşk hayatınız sizi uzaktan da olsa hayranlıkla izliyor. Ve yaptım başardım demek için biraz daha özen göstermelisiniz ve gösterdiğinizde de zaten başarılarınız da ortaya çıkıyor. Şimdi genel hatlarıyla bakılınca partnerinizle ilgili bir takım negatiflikler var, sıkıntılar var ama yeniden gündeme gelecek bir aşk hayatınız olma ihtimali bu hafta çok yüksek. O sıkıntılı günler geride kalacak ama sağlık açısından biraz kiloyla ilgili kendinize dikkat edin. Kilo alma ve verme ile ilgili bir takım rahatsızlıklarınız ortaya çıkabilir. Bence acilen doktora gitmenizde yarar var. Çok tehlikeli bir şey olmasa bile en azından sizin psikolojik olarak rahatlama imkanınızı sağlar diyorum sevgili ikizlere. Ve renklerden gümüş bakın.
Gümüş gerçekten insanları güçlü gösterir. Rahat gösterir. Karşı tarafa karşı güvenilir insan olduğunu ve güçlü, zekası güçlü olarak görünür. Hani güçlü derken kaba saba vurdu, kırdı, kodumu oturttu falan öyle bir şey değil. Anlatabildim mi? Yani ruhsal olarak güçlü olduğunuzu ortaya koyarsınız diyorum sevgili ikizlere. Ve sıra geldi yengeçlere. Yengeçler, yükselen yengeçler. Haydi bakalım Lara kartlarım bu hafta size ne tahminde bulunacak bir bakalım. Evet. Evet sevgili yengeçler, her zaman olduğu gibi yine duygusal bir sürece girmiş. Derin bir sessizlik yaşıyor. Derin bir stresin içinde. Derdini kimseye söylemeden için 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 bir sıkıntı yaşıyor. Ama bu yaşadığı sıkıntıdan sevgili yengeçler bir anda yükselişe geçecek. Ve kendi kendine diyecek ki ben niye böyle sıkıldım? Durup dururken niye bunları düşündüm? Boşu boşuna düşündüm, boşu boşuna sıkıldım. Ev ortamında bir gerginlik, bir sessizlik hakim. Partneriyle bir iyi bir kötü bu hafta tıkır tıkır kendini idare edecek. Ama işindeki yükseliş ona moral motive verecek. Dikkatli ol, sağlığınla ilgili sessizlik yaşıyorsun. O sessizlikten, bu bir fırtına öncesi sessizlik, bir anda güzel haberlerle sağlıkla ilgili de sıkıntılarınızı aşacaksınız. Bence korkunun ecele faydası yok derler ya. Onun için boşu boşuna karamsar olmamanda yarar var diyorum sevgili yengeçlere. Oo, bakın renklerden portakal. Portakal rengi iletişim rengidir. Dostlukların kurulduğu renktir. Bakın o kadar çok dostluklar kuracaksınız ki bu hafta ve çok güzel iletişimlerde bulunacaksınız. Hayatınızda hiç olmadığınız kadar gelecekteki haftalarda ben inanıyorum büyük mutluluk ve huzur bulacaksınız diyorum sevgili yengeçlere. Ve sıra geldi aslanlara. Aslanlar, yükselen aslanlar. Haydi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre neler söyleyecek? Bir tahminde bulunalım. Bakalım tahminlerde neler var. Evet.
Oo aslanlar, bu hafta ciddi fikirlere açıksınız. Özellikle aşk konusunda uzun süreden beri böyle bir durgunluk yaşıyordunuz. Aşk hayatınızda büyük bir durgunluk vardı ve artık o durgunluğu aştınız. Büyük bir rahatlamaya giriyorsunuz. Önünüzde öyle güzel günler var ki aşk hayatınızda adeta evlilik hazırlıkları yapmak isteyeceksiniz. Ani çıkacağınız bir kısa yolculuk size moral verecek. Bu da kısa ama öz bir gezi olacak. İşinizle ilgili sıkıntılarınızı aştınız, sorun ve problemleri giderdiniz, yeni anlaştığınız anlaşma ve sözleşmelerle artık ruhsal olarak da rahatladınız. Ancak sağlık açısından bel bölgenize dikkat edin. Bir doktora görünmenizde yarar var diyorum. Belinizle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz ama ihmal ederseniz ilerleyebilir, benden söylemesi. Genel hatlarıyla bakınca şu ana kadar baktığımız burçların içinde en hareketli, en yalın, en güzel yürüyen burçlardan biri oldunuz bile. Evet, aslanlar, yeşil muradınız olsun. Bakın, yeşil renk murat rengidir. Arzuların gerçekleştiği renktir ve aynı zamanda da parayı çeken renktir. Hadi bakalım bu hafta bol bol yeşil kullanın diyorum sevgili aslanlara. Sıra geldi başaklara. Başaklar, yükselen başaklar. Hadi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre neler söyleyecek? Bir tahmin edelim bakalım. Sevgili başaklar ve yükselen başaklar. Evet, başaklar bu hafta çok fazla ritüel yapıyor. Terk edilmişlik duygusu yaşıyor. Ve yapmış olduğu ritüellerde hep benden özür dilesin, af dilesin diye böyle sürekli bir hayıflanma. Şimdi evet, bu hafta beklentiniz oluyor ve sizden özür diliyor. Aşk hayatınız kaldığı yerden bu hafta başlıyor. İşinizi çok iyi korumalısınız. Sosyal hayatınızdaki güncel yaşamı işinize yansıttığınızda işinizde verimsiz oluyorsunuz. Bu arada dolayısıyla üstlerinizin veya ekip arkadaşlarınızın Dikkatini çekmeye başlıyorsunuz ki hakkınızda pek de pozitif düşünmeyebilirler. Bence aşk yaşamınız düzeldiğine göre artık kendinizi işinize odaklayın diyorum. Sağlık açısından herhangi sorun, problem bu hafta görünmüyor. Gayet sağlıklı ve başarılı bir şekilde yürüyebiliyorsunuz hayatınızın yolunu. Evet sevgili Başaklar, o bebe sarısı bakın. Ruhsal olarak size o kadar güzel yansıtacak ki bebe sarısını mutlaka kullanın ve bebe sarısı size huzur ve bereketin kapılarını açacaktır diyorum. Sıra geldi terazilere. Teraziler, yükselen teraziler. Hadi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre neler söyleyecek, bizler neler yorum yapacağız bir bakalım bakalım. Evet sevgili terazilerimiz. Sevgili teraziler, bu hafta devlet kapısıyla ilgili bir takım sıkıntılar, sorunlar, problemler, uzun süreden beri beklediğiniz haber artık pozitif anlamda geliyor. Özellikle eğitim yapan terazilerin büyük bir başarıya imza attığını görüyoruz. Ama genel hatlarıyla terazilerin devlet kapısıyla ilgili çelişkili olan işleri düzelime giriyor. Bunlarla uğraşırken işinize çok fazla yönelmemişsiniz. O yüzden maddi kar veya maddi zarar diye bir şey söz konusu değil. Aşk yaşamınızla ilgili karşı tarafa kendinizi o kadar sevdirmişsiniz ki karşı taraf adeta etrafınızda pervane oluyor. Ama sizler bunun kıymetini pek de biliyorsunuz diyemiyorum. Çok fazla naz aşık usandırır. Biliyorsunuz değil mi bu atasözünü? Onun için bence dikkatli olun. Onu kaybetmeyi göz önüne almayın derim sevgili terazilere. Sağlık açısından sorunsuz, problemsiz, güzel bir hafta geçireceksiniz. Ve renklerden toz pembe. Pembe ruhunuzu yansıtacaktır. Rahatlama verecektir. Özellikle uyku sorunu olan terazilere pembe çok iyi gelecektir. Bunu mutlaka bu hafta hayatınıza katın diyorum sevgili teraziler. Sıra geldi akreplere. Akrepler, yükselen akrepler. Haydi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre ne tahminde bulunacak, ne yorum yapacak bir bakalım. Evet sevgili akrepler.
Bakalım ne var akreplerde. Akrepler bu hafta biraz sanki böyle düşmanlarla savaş yapar gibisiniz. Ve düşmanlarınızı alt ediyorsunuz. Sizin güçlü zekanız, farklı düşünceleriniz ve uygulamalarınız karşı tarafı çok çabuk pes ettiriyor. Bu zeka küpü olan akrepler bu hafta bu konuda büyük bir rahatlama sergileyecek. Şimdi yurt dışı ile ilgili planlar yapabilirsiniz. Ruhunuz, aklınız, fikriniz yolculuklarda. Aşk hayatınız stabil, aynı durumda görünüyor. Sağlık açısından oldukça sağlıklısınız. Ama işinizde şu anda çok fazla para kazanıyorsunuz. Şöyle oldu, böyle oldu diyemiyorum. Çünkü farklı işlere yöneldiğiniz için o yöneldiğiniz konular sizleri gelecekteki hayata daha güzel hazırlaması için siz anı değil yarını yaşamak istiyorsunuz. Bu da size başarı sağlıyor diyorum. Evet, renklerden mor, bakın. Parayı çekeceksiniz. Hem ruhani olarak ritüel rengi, inanç rengidir. Hem de parayı çekme rengidir. Evet, bu hafta mor rengi biraz fazla kullanın diyorum sevgili akrepler. Sıra geldi yaylara. Yaylar, yükselen yaylar. Haydi bakalım Lara kartlarım burcunuza göre neyi söyleyecek? Bir tahmin yapalım bakalım. Evet sevgili yaylar, bu hafta çok dua ediyorsunuz. Bir konuda başarılı olmak için. Mal alıp satma, değiştirme gibi gibi planların üzerinde duruyorsunuz. O kadar çok ritüel yapıyorsunuz ki. Ama bu hafta bu arzularınız gerçekleşecek gibi değil. Fakat başarılı bir şekilde ilerliyor. Yani başlamak bitirmenin yarısıdır. En azından bu hafta sizin başlamanız gelecekteki haftayı da bitirecek anlamına da gelebilir. Kader çarkınızdaki planlı, projeli ve sistemli yürüyüşünüz sizin bu başarıya yürüyeceğinizi işaret ediyor. Aşk konusunda durgunluk bitti. Bir hareketlilik başlıyor. Sağlık açısından her zamanki gibi mevcut olan sağlığınızla uğraşıyorsunuz ama yeni gelen bir sağlık problemi görünmüyor. Bu sebepten dolayı ruhsal olarak neşeli, canlı ve ümitli görünüyorsunuz. Ümitlerinizin de karşılığını göreceksiniz. Boşa çıkmayacak diyorum.
Ve renklerden füme. Oo, füme çok tatlı bir renktir. Asil, kibar. Bu hafta kendinizi oldukça asil ve kibar göstermek istiyorsanız hakikat fümeye oldukça ağırlık verin. Zaten sizin ağırlığınız her zaman var ama fümeyle iki kat olacak benden söylemesi. Sıra geldi oğlaklara. Oğlaklar, yükselen oğlaklar. Hadi bakalım Lara kartlarımız. Burcunuza göre ne tahmin edeceğiz, ne öngöreceğiz? Lara kartlarım ne söyleyecek yıldıznamenize bakalım. Evet sevgili oğlaklar. Para konusunda bu hafta dengesiz harcamalara girmişsiniz. Aslında bizlerin gördüğü, yani astrologların, oğlaklar çok tutumludur. Gereksiz para harcamazlar. Sevdikleriyle yemeği içmeyi severler ama gereksiz harcamalardan da uzak durur. Bu hafta sanki böyle har vurup harman savurma haftanız. Evet, kazancınız yerinizde. Bu hafta para kazanıyorsunuz ve sanki böyle uzun süreden beri yaşadığınız bir takım sıkıntılar vardı. Adeta ona meydan okurcasına da para harcamayı arzu ediyorsunuz. Bence biraz tutumlu olun. Diğer haftalarda sıkıntınız olabilir. Zeki, akıllıca yeni bir işe kalkışmanız sizi maddi manevi sıkıntılardan çekti çıkardı. Aşk yaşamınızda durgunluk bitiyor. Bir hareketlilik başlıyor. Hayatınıza su sel gibi yeniden başlayan, akarına giden işleriniz ve aşkınız olacak. Sağlık açısından kontrollü, dikkatli insanlarsınız. O yüzden sağlığınızda son derece güçlü görüyorum. Ama haftanın en şanslı, maddi olarak en şanslı gruplarından bir tanesi sevgili oğlaklar oluyor. Evet, renklerden yeşil bakın. Yeşil çok güzel bir renktir. Ve aynı zamanda aslana da yeşil gelmiş. Evet, aslana da yeşil gelmiş, size de. Evet, yeşil paranın rengi, isteklerin rengi, isteklerin oluşma rengi. Onun için aman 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 bu hafta iki kere yeşil vermiş zodyak tablosu. Ve sıra geldi kovalara. Kovalar, yükselen kovalar. Hadi bakalım. Lara kartlarım burcunuza göre ne tahmin ne öngörüde bulunacağız. Bakalım ne yazacak.
Evet sevgili kovalar, güçlü bir o kadar da zarif görüntünüz. Karşıt cinsi müthiş etkiliyor. İşinizde gerçekten güç kapıları açıyorsunuz ve aralıyorsunuz. Ama hakkınızda yapılan dedikodular sizi bazen böyle strese sokuyor. Derin düşünüyorsunuz. Fakat işinize çok sıkı sarılın. Her şey gelip geçici olduğunu bilin ve hayatınızda büyük renk olacağını da unutmayın. Yani parasal açıdan, iş açısından renkli bir hayata giriyorsunuz. Bu arada da kıskananlarınız elbette olacak. Onun için bence çok fazla da kafanıza takmayın. Bunlar gelip geçici sıkıntılar ve bunlar geçtiği zaman sizde büyük bir rahatlama olacak. Kendiniz diyeceksiniz boşuna sıkılmışım. Partner açısından biraz kafanız takıntılı, kıskançlık evresindesiniz ama böyle de giderse ilişkinizde zarar olabilir. Sağlık açısından bir değişim yok. Mevcut olan sağlığınızı da korumaya özen gösteriyorsunuz. Biraz da uyku düzeninize dikkat ederseniz hiçbir problem görünmüyor sevgili kovalar. Ve renklerden mavi, bakın huzurun rengi. Özlem duyduğunuz tatilin rengi. Evet, bu hafta biraz mavi kullanın, ruhunuzu da yansıtmış olursunuz diyorum sevgili kovalara. Ve sıra geldi son burcumuz olan balıklara. Balıklar, yükselen balıklar. Haydi bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre neler söyleyecek size bir bakalım. Haydi bakalım Lara kartlar size neler söylüyor. Bir tahmin öngörüde bulunalım. Evet sevgili balıklar, haftaya biraz kendinizi yalnız hissederek giriyorsunuz. Sevdikleriniz sanki sizden böyle uzak. İşinizde, gücünüzde, sosyal hayatınızda ruhsal olarak çok yalnızsınız. Oysa ki bu yalnızlığın kıymetini de iyi bilmelisiniz. Çünkü geçtiğimiz günlerde her kafadan bir ses çıkıyordu, sizin de kafanız karışıyordu. Aslında şöyle de değerlendirebilirsiniz. O dingin, rahat, huzurlu bir hafta. Etrafımda kimse yok. Herkes çekmiş gitmiş. Ben işimde gücümde gayet mutlu, gayet sakin. Kimsenin işime gücüme karışmayacağı bir süreci yaşıyorum demeniz size bir mutluluğun müjdecisi de olabilir. Yani yalnızlık derken terk edilmişlik değil.
Birileri bir yerlere gitmiştir, tatile gitmiştir, sizden uzaklaşmıştır. Bu yüzden de sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama işinizde maddi bir çöküşler var. Bu sizi zaman zaman korku ve paniğe, endişelere sevk ediyor. Bence güçlü olacağınız günler çok çok yakında. Bu süreç çok kısa geçecek. Aşk konusunda biraz ondan şüphe duyuyorsunuz. Bence duymayın. Şüpheler ilişkilerin her zaman temelini sarsar. Bunu da unutmayalım. Sağlığınızla ilgili sağlığınız son derece yerinde ve şükür etmeyi biliyorsunuz. Sağlığınızda herhangi bir problem de yok diyorum. Ve renklerden gül kurusu, aman Allah'ım ne kadar zarif bir renktir bu ya. Gül kurusu, evet, bu hafta gül kurusu rengini mutlaka hayatınıza çekin ve hayatınızda büyük başarılar elde edin diyorum. Ve sevgili dostlarım, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, lütfen paylaşmayı sakın unutmayın. Çünkü benim bu kanalım sokak canlarına yardımcı olmak için açılan bir kanal. Bana özel olarak danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Orada kart listemde yazıyor. WhatsApp attım. Hem WhatsApp attım hem telefon numaram. İkisi de aynı numara olduğu için bana rahatlıkla ulaşabilir, kişisel, bireysel seanslar alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve canlı yayınlarıma da bekliyorum. Bakın her haftada tek soru tek cevap canlı yayın yapıyorum. Lütfen canlı yayınıma da bol katılım sağlayın. Biliyorsunuz bu gelirler olduğu gibi sokak canlarının. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Bye.